Kırık Kanatlı Kargalar Ülkesi. Çok eski zamanlarda, çok uzak diyarlarda, uçsuz bucaksız ormanın birinde Kırık Kanatlı Kargalar Ülkesi diye bir yer varmış. Adı üstünde, bu ülkede sadece kargalar yaşarmış. Yalnız bu kargaların hepsinin bir kanadı doğuştan kırıkmış. O nedenle bu ülkedeki kargaların hiçbiri uçamazmış. Ancak bu onlar için gayet normal bir durummuş. Çünkü hayatlarında hiç kendilerinden başka bir karga görmemişler ki. Bir ilkbahar günü ülkedeki yuvalardan birinden çıtırtılar duyulmaya başlamış. Minik, boncuk gözlü bir karga gelmiş dünyaya. Tüm kargalar gibi büyüyene kadar onu da anne ve babası sırayla beslemişler. Bir de isim koymuşlar yavrularına. Ona Camgöz diye seslenmişler. Gerçi Camgöz onlardan biraz farklıymış. Durumunda bir gariplik varmış. Camgöz'ün bir kanadı diğerleri gibi aşağıda değilmiş. Ama olsun. Ne fark edermiş ki? O ailesinin biricik yavrusuymuş. Gel zaman git zaman Camgöz büyümüş. Anne ve babasıyla yemek aramaya çıkar olmuş. Ancak nereden geçse ona garip garip bakan gözler etrafını sarıyormuş. Bazıları tüh tüh yazık doktor kargaya götürdünüz mü diyor. Bazıları ise ah yavrum kıyamam ben sana neyin var böyle diye soruyorlarmış. Ama hepsi acıyan gözlerini bir an olsun Camgöz'ün üzerinden ayırmıyorlarmış. Anne ve baba karga komşularının söylediklerine çok üzülüyormuş. Sonunda Camgöz'ü alıp doktor kargaya götürmüşler. Doktor karga Camgöz'ü evirmiş, çevirmiş, incelemiş, bakmış, düşünmüş ve sonunda kanatlarında bir gariplik var ama ne olduğunu bilmiyor. Böyle bir vaka daha önce ne gördüm, ne duydum, ne de okudum demiş.
Camgöz konuşulanlara bir anlam veremiyormuş. Evde anne ve babasıyla güzel güzel oyunlar oynuyor, bahçeye çıkıp koşturuyor, yere düşen meyveleri topluyor, sonbaharda dökülen yaprakların resmini yapıyormuş. Her yeni güne kalk kalk diye neşeyle başlıyor ama sonra dışarı çıktığında diğer kargaların garip bakışları onu rahatsız ediyormuş. O da bu sıkıntısını gidermek için kitap okumakta bulmuş çareyi. Sürekli okuyormuş. Okudukça farklı dünyalar olduğunu keşfediyor, o dünyalara gidebilmeyi hayal ediyormuş. Yine bir sabah ağaç altında oynayan kargaların yanına yaklaşmış. "Merhaba, ne oynuyorsunuz?" Oynayan kargalardan biri Camgöz'ün yüzüne bile bakmadan "Saklambaç" demiş. Camgöz, "Ben de oynayabilir miyim?" diye sormuş. Diğer karga, "Sen bizim gibi değilsin, seninle uğraşamayız" demiş. Camgöz üzüntüyle, "Neden ama neden? Sadece kanadımın biri sizler gibi aşağıda olmadığı için mi?" diye bağırmaya, hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış. Bu sinirle bir yandan da kanatlarını çırpıyor, "Ne zararı var size benim kanatlarımın?" diye bağırmaya devam ediyormuş. Birden tüm kargalar oldukları yerde donup kalmışlar. Camgöz kanat çırptıkça yükselmeye başlamış. İşte gökyüzündeymiş. Ağaçların üzerinde süzülerek uçuyormuş. Artık yuvası da, diğer kargalar da görülmeyecek kadar aşağıdaymış. Ve Camgöz hep kitaplarda okuduğu farklı diyarlara doğru kanat çırpmaya devam etmiş. Kim bilir, belki bir gün döner, diğer kargalara da anlatırmış farklılıkların aslında kötü bir şey olmadığını.